Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Programımızda aile hayatımızda Eûzü Besmele'yi alışkanlığını kazandırmak ve bunu oturtmakla ilgili konuşuyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan, canlı telefonlardan programımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz doksan dört on yedi elli beş telefonlarından da bize telefon numarasından WhatsApp mesajı gönderebilirsiniz. Evet hocam, şimdi bir soru var. Hayırlı günler, size sorum. beş yaşında besmelesiz kızım e, yemek yemez ama her lokmada besmele çekiyor. Bir kere yeterli diyorum, olmaz diyor. Takıntı haline getirmiş. Acaba nasıl anlatsam ona bu sefer besmeleden soğur diye korkuyorum e, diyor. Demin söylediğimiz konu. Aslında çocuklarda takıntı diye bir şey yok. Yani bu anlamda takıntı değil, o bir oyun oynuyor aslında.
Evet, nasıl oyun oynamış olabilir?
Yani her seferinde söylemekle beş yaşındaki çocuk ona oyun haline getirmiş. Yani ne yapmalı diyor burada.
Ha burada e, acaba kreşe falan gidiyor, orada arkadaşlarından görüyor mu? Veya bazen çok dindar hocalar da olabiliyor.
Hı hı. Evet.
E, kendisini kaptırıyor. Böyle bir etki olabilir mi? Olabilir mi diyorum sadece. E, bunun üzerinde çok durmaya gerek yok. Yani ha, tabii pekiştirmiş olur.
Söyleme söyleme demeye, değil mi? Evet.
Günlük hayat mesela şey olabilir. E, yine e, e, güzel bir hatır şey olarak dikkatini dağıtıcı bir şey olabilir. Yemek yerken, konuşurken o şeyi bir anlatsana falan gibi. Yani e, dikkatini dağıtıcı, e, zamanla geçer.
Dikkatini dağıtalım.
Hiç endişe etmeyelim.
Bir de mesela şey olabilir. Yani çocuklara bu yaştaki oyunlaştırıyoruz ya.
Evet.
Hani bazı konuları. Mesela bir tane e, oyuncak bir e, ayıcık ya da bir bebeğini var, çocuğun bebeği var. Bebeğin üzerinde bak bu şimdi sofraya oturuyor, besmele çekiyor ve sohbet ediyor yemek sırasında deyip e, çocuğun tam böyle üzerine e, suçlanmadan kabullenmesini sağlanabilir böylelikle. E, evcilik oynanabilir, uygulamayı bebek, oyuncak bebek üzerinden gösterilebilir.
Evet.
Dediğiniz gibi dikkati dağıtılabilir. Oyunla daha hani oyun içerisinde mesela bak besmeleyi bir kere söylüyoruz başta, sonra sonunda dua ediyoruz denebilir.
Mesela namaz örnek verilebilir. beş yaşındaki çocuk için belki erken olabilir ama yani namazda oyun değil mi?
Oyun bana çok şey geliyor yani baba. Evet, oyunla çok güzel yol alınır gibi geliyor bana.
Evet.
Onu çok böyle ciddi, bizim şöyle bir şeyimiz var dindar ailelerin, çok ciddi çocuğumuzu dindar yetiştireceğiz diye bütün bilgiyi yüklüyoruz beş yaşında.
Evet.
Bunu yapmayalım.
Tabii. Tabii tabii.
Evet. Ee, başka bir dostumuz şöyle demiş. Şeytan beni çok kandırıyor. Ne yapmam lazım? Euzu Besmele çekiyorum. Gene de şeytandan kurtulmuyorum. Ee, İsveç'ten bir kardeşimiz aramış. Canlı yayını seyrediyor ve bizleri çok sevdiğini söylemiş. Ee, çok ilginç bir nokta.
Şimdi
Sadece lafız olarak söylemek yeterli mi baba? Hayata geçirmek.
değil. İşte bizim buradaki hedefimiz bu.
Evet.
Yani euzu billahi, Allah'ım sığınıyorum. Kim, neye sığınıyorum? Euzu billahi, Allah'a sığınıyorum. Ee, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Taşlanmış şeytandan Allah'a sığınıyorum. O zaman sığınıyorsan, sığınıyorsan zırhını hazırla.
Gerçekten sığın.
Yani biz Allah'tan yardım istiyoruz esasında şimdi. Buna dikkat edecek olursak.
Evet.
Ya yüz kere dedim gene yardım etmiyor. Ee, bu, bu, bunu, bunu niyetinize alacaksınız.
Niyetinizi alacaksınız bir de, değil mi? Haramdan kaçmayı, helali yaşamayı hayat tarzınız olarak niyetinize alacaksınız.
Ha. Yani Allah diyor ki Euzu Besmele ile bana, bana sığın, benim adıma hareket et.
Hı, esas burası hocam.
Değil mi?
Evet.
Benim adıma hareket et. Benim adıma hareket ederken şeytanın adına hareket etme sakın ha. Bu, bu davranışını
Lafzı kalbe indirmek yani.
evet. Yani hemen camiden çıktın, bir işin düştü bir daireye. Birisi de bir şey istedi senden. Rüşvet e, istedi. İşte o vermeyeceksin. O zaman hemen Allah adına hareket ettiğini düşüneceksin. Rüşvet vermeyeceksin.
Evet.
Mesela orada e, onu vermeyeceksin. Ha bu e, bu imanın, inancın kalbe biraz iyi yerleşmesiyle ilgili bir konudur.
Evet.
E, yani ya şeytana aldanma ha sakın ha e, dememiz de değil.
Peki. Peki hocam diyor ki sigara içmek haram mıdır? Başka bir dostumuz.
Şimdi bu mesela ben şöyle diyeyim, kendim kendi ölçümü söyleyeyim. Ta gençliğimden itibaren hiç sigara içmediğim için soranlara da şöyle diyordum. Öğrencilerimiz sorduğu zaman da öyle söylüyordum. Sigara içmek bana haram. Doğru mu? Yanlış diyen gelsin bana.
Doğru, doğru. Yani siz öyle itikat etmişseniz.
Ben e, sigara içmek bana haram. Neden? Çünkü e, vücuda zararlı, en kötüsü vücudu, keseye zararlı vesaire. Bir ev alınır yani. Bir ömür boyu sigara içtiği zaman hesap yapabiliriz.
Evet.
E, bir evi yutmuş oluyorsunuz.
Yiyorsunuz.
Sağlığa zararlı.
Aslında YouTube değil, savuruyorsunuz dumanla.
Sağlığa, ya niye öldün? Sigara yüzünden kanser oldum. Kanser herkes olabiliyor. Sigara içmeyen de olabiliyor. Akciğer kanseri oluyor hatta.
Evet.
İlla da ondan dolayı değil.
Hı hı.
Allah'ım işte ben çok sigara içmiştim, ondan dolayı öldüm. Başardım mı diyeceksiniz yani. O bakımdan Şimdi tabii eskiden e, tütün olmadığı için Peygamberimiz zamanında bu konu edilmemiş.
Hı hı. Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilmemiş. Ondan dolayı bizim alimlerimiz genellikle buna şey diyorlar. E, mekruh yani tahrimen mekruh, harama yakın mı?
Mekruh diyorlar. Evet. Ama haram diyenler de var.
Haram diyenler de var. Bunlardan bir tanesi Hayrettin Karaman.
Evet.
Yani onu da söyleyeyim. Onun, onun adına da söylemiş oluyorum çünkü iyi biliyorum.
Evet.
Şimdi dolayısıyla burada bir risk var mı?
Var.
Kızım şu hadis unutulmasın.
Hı.
Mütevatir hadis. Helal bellidir, haram bellidir.
Evet.
Helal bellidir, haram bellidir. İkisinin arasında şüpheliler vardır. Şüpheliler koruluk gibidir. Siz hayvanlarınızı oraya gönderirseniz o onları yemiş olabilir. Dolayısıyla şüphelilerin içine giren haram işlemiş olabilir.
Hı, şüpheden kaçmak gerekir.
Şüpheden kaçmak gerekir.
Evet, peki. Selam hocam. Allah razı olsun. Programınız çok güzel. Gurbetçi kardeşiniz demiş bir dostumuz. Biz de ona selam ediyoruz gurbete. Evet, bir dostumuz hatta. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı günler.
Emine Hanım. Sağ olun. Allah razı olsun. Ee, buyurun efendim.
Ben Ankara'dan arıyorum, adım Emine.
Tamam.
Ee, hocam ben de böyle hani çok besmele çeken, ev besmele çeken bir insanım. Abdestsiz çıkmam, kolay kolay gezmem. Fakat e, çok ben yollarda düşüyorum. E, Kur'an kursuna yazıldım en son. İlk gün e, gelirken hadi besmeleyle dua ederek geliyorum. Arkadaşımla ayağımı burktum. E, şu an ayağım e, şey alçıda, topuğum çatladı.
Evet.
E, yani şeytan benden çok uğraşıyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Şeytan benimle çok uğraşıyor diyorum. Hocam aradı bana, geçmiş olsun dedi. Dedim hocam beni bu yoldan şeytan çevirmeye çalışıyor ama ben dönmeyeceğim. Yolunca tekrar kursuma gideceğim dedim. İki sene önce de aynı şeyi yaşadım. Böyle su geçerek çekerek yolda giderken ayağımı burktum düştüm. Yine alçıya alındı. Acaba bunun şeytanla bir ilgisi var mı hocam? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Ha. Evet, peki. Hayırlı günler olsun. Geçmiş olsun. Ee, Allah şifa versin. Şimdi e, ayağı burkuluyor. Kur'an kursuna gidiyor e, kardeşimiz. Acaba şeytan benimle uğraşıyor mu diyor. Ee, başımıza gelen olaylar, musibetler, e, hani şöyle geçer ya, bizim işte yaptığımız şeylere bedel, yani günahlarımıza kefalet olarak bilinir, öyle verilir diye bir inanç var. Ee, bazen imtihan olarak verilir diye bir inanç var. Ee, yani bu hani musibet bazen uyarmak için Allah bizi kötü yoldan uyarmak için veriyor. Bazen de hiçbir şey olmaz, imtihan etmek için verir. Yani e, bunlardan biri olabilir mi? Ne dersiniz?
Ya şimdi bu, bunlardan biri olabilir. Yani biz e, besmelemizi çektik, dualarımızı ettik. Yolda gidiyorduk.
İnşaattan bir tane tuğla düştü, başımızı yaraladı.
Evet.
Ölenler bile var.
Hı hı.
Şimdi ya bu kadar adam gece gündüz dua eder, kafasına taş, e, tuğla düştü. E, düştü. İmtihan dünyasındayız.
Evet.
Eyüp Aleyhisselam e, hastalıklarla mücadele etti. Yani e, Allah Teala Allah Teala'nın bildiği bir şey var. Bizim başımıza da çeşitli musibetler gelebilir. Şu şunu yapabiliriz bazen biz.
Evet.
Kendi kendimize ya benim başıma böyle bir şey geldi. Bir ben bir harama baktıydım. Acaba ondan mı oldu diyebilirsiniz. Ama birisi düştü. Ya gördün mü? Bir hinlik yaptın herhalde. Biz diyemeyiz onu.
Şeytan. Evet. Şeytan musallat oldu diyebilir miyiz? Kur'an kursuna giderken başımıza böyle bir şey gelmiş. Şeytan benimle uğraşıyor mu acaba diyor dostumuz.
Ha şeyt, şeytan hepimizle uğraşır.
Ama düştüğümüz için
Ama bir bir olaydan dolayı da şeytan seninle uğraşıyor ha dikkat et dememize gerek yok. Şeytan peşimizi hiç bırakmaz.
evet, şöyle diyebiliriz belki, bazen ben de söylerim, bir mani, yani bir işe niyet ederim, hayırlı bir işe, önüne bir mani çıkınca hayırlı işlerin muzır manileri olur. Hani var ya öyle bir söz.
Evet.
Yani öyle söylediğim olur mesela ama burada şeytan musallat oluyor demem.
E tabi. Yani yani öyle, öyle bakmasın.
Öyle de bakmasın kardeşimiz, değil mi?
Şimdi e, biz ne yapıyoruz? Acaba ya ben bir hata mı işledim diye bir nefis muhasebesi yapabiliriz. Ama bir musibetten dolayı yani Allahü Teala bizi bir imtihan etmiş olabilir.
Evet, peki.
Muhtemel.
Evet, peki. Hayırlı yayınlar hocam. İki kızım var. Büyük kızım sekiz yaşı bitti. Üçüncü sınıf öğrenci. Sürekli dua et, sure oku. Kim duyuyor, kim duymuyor, niye dua ediyoruz ki belli değil diyor. Bunu ona nasıl açıklayabilirim? Ayrıca bu konuda öğretmenin çok etkili olduğunu düşünüyorum. Eğitimi ve ilgisi çok iyi bir öğretmen ama inançsız. İlkokula başlayana kadar böyle şeyleri sorgulamıyordu.
Kaç yaşındaymış çocuk?
İlkokul üçüncü sınıf sekiz yaşında.
Ha, üçüncü sınıfta fazla tabii fazla çocuğumuz fazla sorguluyor.
Önemli bir yaş baba.
İşte şey, ha öğretmen e,
Öğretmen inançsız diyor. Belli bilinçaltına işleyecek sözler söylüyor olabilir baba.
e, mutlaka şimdi şöyle bir risk var zaten.
Evet.
E, öğretmen e, inançsız olup bir de sevilen öğretmense e, çocuklarımız tehlikede demektir.
Hı hı. Evet.
Yani bu konuda dikkatli olmalıyız. E, öğretmeni kötülemeden e, biz e, önümüze bir program yapmalıyız.
Evet.
E, önümüze bir program e, koymalıyız. Çocuğumuza hangi bilgiyi ne zaman vereceğiz?
Sorduğu sorulara ikna edici cevap vermemiz lazım, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. E, mesela yaz tatilinde rastgele kurslara değil de e, şuurlu, mantıklı, bilinçli e, böyle hocalara göndermemiz gerekiyor.
Yani. Bilinçli. Hı hı.
Bu arada hemen kendimizi, çocuğumuza güzel cevaplar verebilmek için kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor.
Bir de şöyle bir şey var baba. Sorgulayan çocuğu ben çok severim. Ee, normalde <laughs> iki ucu keskin bıçak yalnız.
Ben de. Evet.
Sorgulamanın sonucunda inançsızlığa doğru da gidebilir. İnancı çok kuvvetli, çok müthiş bir çocuk da olabilir. Yani gümbür gümbür böyle ayakları yere basan, im- im- donanmış bir çocuk da olabilir. Ee, o sorgulama işe yarayabilir. Fakat burada e, doğru bilinçaltına giden mesajların ayıklanması, öğretmenden gelen mesajların doğru ayıklanması, kızmadan cevap verilmesi, diyaloğun hiç kopmaması ve alternatif eğitim ortamlarının tesis edilmesi lazım bu çocuk için.
Evet.
sekiz yaş çok önemli.
Sorgulayan İslam aleminde kızım, sorgulayan çocuktan değil, sorgulayan benim gibi insanlardan bile rahatsız insanlar.
İyiyi kötüyü ayırt etme yaşı. Evet. Evet, sorgulamayandan korkalım.
Ha,
E, öğretmeni değiştir der misiniz peki?
bir, eğer münasip bir şey olursa, e, yani bunu e, çocuğumuzun fark etmesine sebep olmadan, e, yani eğer hakikaten böyle devam edecekse ve biz burada,
Tehlike sinyali görüyorsanız.
ya, tabii tabii.
Ama eğer çocuğunuza çok güzel ahlak özellikleri de kazandırıyorsa, bilmiyoruz, tercih sizin yine de.
Evet.
Evet. Peki hocam, dört yaşında oğlum var, on bir aylıkkenden beri kreşe gidiyor. Oo, sabah altı otuzda veriyorum, akşam altıda alıyorum. Vicdanım sızlıyor, çalışmasam olmuyor, kamuda işçiyim. İkinci çocuktan korkuyorum, ne yapmalıyım tavsiye edeceğiniz bir kitabınız var mı?
Evet. Şimdi kitap e, tavsiye, kitap kolay, kitap tavsiye ediyoruz.
Kitap kolay. <laughs>
E, şimdi biz şimdi niye kendi kitabını tavsiye ediyor diye akla gelebilir.
Çocuk ve Biz, anne ve babanın çocuğa yaklaşımı kitaplarınız var.
Bizim dışımızda çok yazar var. Kaliteli yazarlar da var. Birisini tavsiye et, birisini etme.
Evet.
Belki sıkıntı olabilir. Bizim e, kendi anne babanın çocuğa yaklaşımı, çocuk ve bizi tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
E, o çocuk ve biz anne karnından alıyoruz.
Evet.
E, ona göre götürüyoruz. Onu dikkatli olsunlar. Bir de bu e, ikinci çocuktan dolayı e, endişe edilmesin. Biz tek çocukla kalınması. Bazıları ya bırak herkes te, ister tek çocuk yapsın, isterse sana ne diye değil.
Hele rızkından hiç endişe etmeyin diyorsunuz değil mi?
E, te, tabii rızık endişesi esasında çalışıyor.
Hı hı. Tabii bu anne çalışıyor. Yani
Şimdi e, iktisat düsturlarına uyarak e, çalıştığımız dönemlerde e, Biraz ücretli, ücretsiz izin neyse onları kullanmamız lazım.
hı hı. Hı hı.
Devlet de bir sürü yardım ediyor. Yani bunlardan herhalde haberdardır kardeşlerimiz.
Evet. Yararlanmak lazım bunlardan da. İkinci çocuktan endişe etmeyin ama yani biz her zaman da söylüyoruz aslında. Yani üç yaşından önce kreşe vermeyin mümkünse.
Ve çok çok geciktiği zaman iki türlü olabiliyor ikinci kardeşin gelmesi.
Evet.
Yaş farkı biraz fazlalaştıkça kıskançlık çok fazla oluyor. Birinci çocuk ikinciyi kabullenmeyebiliyor. Bunun tam tersi de olabiliyor.
Çok kabullenip abilik, ablalık da yapabiliyor.
Çok kabullenip daha böyle büyütebiliyorlar da.
Evet ama on bir aylık çok erken bir zaman. Mecbur kalmış vermişler.
Evet.
Belki ikinci çocukta biraz daha düzenleme yapılabilir.
Tabii. Yani iki sene, üç sene diyoruz da üç sene çocukla beraber ne yaparsa olsun bir yani icabında bir tas çorbayla yetinsinler, e, çocukla beraber olsunlar bir müddet.
Ee, evet. Hı hı. Evet, peki. Ee, selamünaleyküm hocalarım. Çok seviyorlar, e, sevdiklerini söylüyorlar bize. Allah razı olsun. on dört yaşında oğlum var. Bana karşı çok sinirli. Nasıl davranacağımı bilemiyorum. Namaz konusunda namazını kıl deyince hemen kıldığını söylüyor. Doğru mu yalan mı şüphe ediyorum. Ne yapmalıyım? Yapacağınız bir şey var mı? Doğru mu yanlış mı? Biz yani e,
E, şimdi şu şunu yapmayacağız. E, nama, namaz
kesin söyledin mi? Yalan, doğru söyle, yemin et, Allah adına <laughs> yemin ver falan diye böyle ensesine geçmek doğru mu?
bunu demeyeceğiz ve mesela her gün namaz hatırlatması yapmayacağız çocuğa.
Evet.
Yani bu tabii ailenin durumuna göre bu değişebilir. Belki hatırlatınca çocuk kılıyor, o kılabilir. Namaz, yani şunu düşünelim. Aynı şey bana yapılsa, ben namaz, annen diyelim ki namaz kılmıyor, e, kılıyor, namaz kılıyor. Kılmayan bir e, on dört yaşındaki bir genç olduğunu düşünsün kendisinin.
Hı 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 hı.
Kendisine sürekli hatırlatma yapıldığı zaman namaz kılmaya heveslenir mi, heveslenmez mi?
Evet.
Çocuğun içinden gelecek tedbirler almalıyız. Kitap almalıyız, kitap hediye etmeliyiz çocuğumuza. Çocuğumuzu okutmalıyız. Ee, namaz kılan insanlarla teşriki mesai yapmasını, arkadaşlık kurmasını e, sağlamalıyız. Yani <coughs> maalesef şimdi bir insanlar endişe etmeye başladılar. Ya gönderdik de ne oldu işte. E, havası olmasın. Her halükarda toplumda e, siyasetsiz, Allah rızası için çalışan insanlar vardır. Bunları bulun.
Çocuklarınızı körü körüne bağlanacak şekilde yetiştirmeyin.
Yetiştirmeyin, yetiştirmeyin.
Kısacası. Hepimiz gönderiyoruz bir yerlere.
Gittikleri yere hatalarıyla beraber kabul etsinler.
Evet, evet.
Kul köle olmasınlar kimseye.
Kul köle olmasın.
Ha, öğrensinler.
Sorgulamayı öğrensin çocuklar. Evet.
on dört yaşındaki çocuk itiraz edebilir, saygısızlık görünümünde davranışlar olabilir.
Önümüzdeki haftaki programı kaçırmasınlar aman ha. Ee, çocuk ve bizi, çünkü karşı gelmeyi işleyeceğiz.
Evet, peki.
E, ben şimdi hatırıma geldi.
Evet, bu karşıt gelme bozukluğu da geçiyor diye literatürde öyle de geçiyor.
Ha.
Gençlerde, çocuklarda olabiliyor. Bunun nedenlerini, e, neler yapılması gerektiğini konuşacağız inşallah.
Ha. Evet.
Hocam, e, sigara ile ilgili soru soran e, dostumuz demiş ki, hocam on numara hadis söyledi, Allah razı olsun demiş. E, cinin musallat olduğunu nasıl anlarız demiş aynı dostumuz. Benim içimden bazı şeyler geliyor, benimle konuşuyor falan demiş. Cin musallat olması diye bir şey var mı?
Şimdi, şimdi esasında e, bazı dindar insanlar, çok çok Allah'tan korktuğunu zannettiğimiz insanlar büyük yanlışlar yapabiliyor ya.
Evet.
Ben onun teşhisini koydum.
Evet.
Veya çok dindar olduğunu toplumda yıllardan beri bu işlerle, insanlarla görüşüyoruz ya.
Hı hı.
Ya bir bakıyorsun kucaklayasın geliyor adamı. O kadar, o kadar şey. Fakat bir, bir bakıma kaçırıyor, ölçüyü kaçırıyor.
Evet.
O psikiyatrik hastalıklar var bazı insanlarda.
Hı.
Acaba bir hastalık, yani bu, bu ve vesvese, şüphe ol, olabilir.
Vesvese, şüphe, evet.
Şunu bilsinler. Ee,
Cin musallat olması diye bir şey var mı hocam?
cin musallat olması diye bir şey yok.
Tamam, işte.
Şimdi şeytan var. Zaten musallat olur.
Hı hı. Evet.
Yanımızdan hiç eksik olmaz. Cin dediğimiz, şeytan dediğimiz şey cinin inançsızıdır.
Varlık şey. Hı hı.
O kadar.
Evet. İçimizde iki ses var zaten. Yani bir meleki ses, bir de şeytani ses.
Ha, evet.
Biri iyiyi hatırlatıyor, biri kötülüğü hatırlatıyor. Biz de birinden birine seçim yapıyoruz, eğilimimizi gösteriyoruz her an, değil mi?
Kızım, Allah'ımız bize ne yapacağımızı öğretmiş.
Bu cin musallat olması değil. <laughs>
Minel cinneti ven nas.
Evet. Nas suresini okuyun.
Cinlerden, cinlerden ve insanlardan olan şeytan.
Evet. Tabii.
Ya insanın da şeytanı var.
Hı hı.
Aynen kötü arkadaş var ya çocuklarımızın diyelim ki, ah sana şeytan.
Evet. Evet.
Biz öyle damgalamayız da. Yani onun gibi şeytan bizim içimize vesvese verir. Bunun için Kur'an-ı Kerim bize öğretmiş ne okuyacağımızı.
Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, değil mi?
Evet, Peygamber Efendimiz hangi dualar okuyacağımızı öğretmiş.
Sureleri okuyalım.
Bunun dışındaki böyle e, hurafe olan şeylere asla kapılmayalım. Bu işte hemen bir tanesine gittiğiniz zaman ya senin içine cin girmiş.
Cin girmiş, bir okuyalım sana, şu kadar da para ver bana, böyle bir şey yok.
Onun, o, ona ha, öyle bir şey.
Buna kandırılmayın.
Bu, buna kandırılmayın.
Şarlatanlara kandırılmayın, değil mi?
Evet, tabii.
Evet hocam, bir kadının mirasının olmaması aşağılamaya sebep midir? Benim eşim her an suçluyor, yoruldum artık.
Ne, ne diye suçlu?
Mirasının olmaması, babadan gelen mirasının olmaması. Böyle erkekler var biliyor musunuz baba? Ben de gözlüyorum. Ee, benim yakınlarımdan birisinde de vardı, hatta tanıdığım birisi. Yani karısından, babasından sürekli bir şey gelmediği için sürekli karısını aşağılıyordu.
E niye evlenmiş onunla?
Bu kadın için de olabiliyor. Bazen erkeği suçlayabiliyor.
Peki niye evlenmiş onunla?
Bilmiyorum.
Ya sen, ya esasında bu bir eksikliktir. Erkekler için ben söyleyeyim, kadın malına göz diken erkek eksik erkektir.
Evet. Çok güçlü bir şey dediniz hocam.
Bu ama tabii hiç sözümün arkasındayım. Yalnız bu şu demek değildir.
Evet.
Mal taksimi yapılıyor. Hanımın da malı var. Onu almak için verilmediği zaman mücadelesini yapsın.
Hanımının malı verilmediği zaman
Hakkı sonuna kadar olsun.
yapsın. Tamam. Bu şey değil.
Ama sizin eşinizin malı mülkü yok. Ya onun malı olsa bile o kadının yükümlülüğü senin üzerinedir.
Allah'tan bu da.
Bunu bilsin.
E yani o miras onundur.
Her erkek bilsin.
Kadınındır değil mi? Miras kadınındır.
O mal miras kadınındır. Sana ne?
Kadın verecekse verir aslında.
Seni ilgilendirmez.
Sen onunla, evet.
Bunu bak bunu net söylüyorum.
Hı hı.
Hiç bunun lamıcımı yok. Kadınların geçimi erkeklerin üzerindedir.
Evet, bu kadar. Peki hocam.
Evet.
Ee, selamünaleyküm. Benim üç yaşında V C'ye giderken çocuğum ağlıyor. üç yaşında çocuğum var. Ağlayarak gidiyor. Ee, önce kendi gidiyordu. Temiz çocuğum, ne yapmam lazım? Korkuya karşı yalnız yatamıyor. Sinek var, iğne yapacak diye korkuyor a-, demiş. Yani korkuları var çocuğumuzun.
Bu, bu, bu ben ben mesela bu tuvalet, ya tuvalet aynen mutfak gibi bir ihtiyaç değil mi?
Hı hı. Evet.
Bazen tuvalette şu vardır, cin vardır, şu vardır, şeytan vardır vesaire. Bunu böyle abartarak, büyüterek anlatmanın e, tesiri olabilir çocuk üzerinde.
Anlatılmadı ama böyle bir şey var diyelim.
Böyle bir şey ama çocuğun korkuları var kızım.
Ee, yardım almak ge-, gerekebilir değil mi?
Sadece bu şey meselesi değil.
Evet.
E, yani e, tuvalet meselesi değil.
Hı hı.
E, çocuğun korkuları var. Yani aile kendisini bir gözden geçirsin. Çocuğun korkmasına vesile olabilecek bir şey yaptık mı yapmadık mı?
Bazen şöyle de oluyor baba, ben çok, e, bununla karşılaşıyorum. E, hiçbir şey yapmıyor. Aile çok bilinçli ve çok dikkatli bir aile ama çocuğun yine de korkuları oluyor. Yani aile çok dikkatli, pedagojik davranıyorlar ama çocuğun korkuları oluyor. Çünkü sıfır altı yaş arasında çocukluk korkuları var zaten.
Var, olabilir.
Yani çocukların korkuları var. Bazıları fıtratı gereği bunu biraz daha yükseğe çıkarıyor. Bazıları biraz daha altta tutuyor. Korkuyla alakalı çocuğunuza belki hani telkin yapabilirsiniz ama çok eğer fazlaysa çocuğunuzu kabullenme noktasında zorlanırsınız ve bir müddet sonra bunalırsınız, yardım alın diye ben öneririm. Ne dersiniz bilmiyorum.
E tabii, tabii. Yani kendilerini yokladıktan sonra
Evet. Evet, peki. Hocam benim çok yaramaz çocuğum var. Uysal olması için ne yapmam lazım?
e, mesela yaramaz olarak ne yapıyor çocuk?
Bilmiyorum, bu kadar söylemiş. Biz yaramaz çocuk yoktur diye program yaptık.
Yaramaz zan, yaramaz e, zannedilen çocuklar daha kalitelidir, daha yetiştirilmeye müsaittir. Çok uysal çocuğun geleceğinden endişe edebilirsiniz.
Evet. Bu kadar yani.
Onun için e, endi, endişe edebilir.
Özel dualar etmenize gerek yok.
Ve yani dua, buradaki yaramazlığın ölçüsü, yani çok bağıran, çağıran, e, mesela iki buçuk yaş civarındaki çocukların e, taşkın hareket edebildiğini biz biliyoruz yani.
Yani çocukların buhran dönemleri vardır. İşte bu on üç on dört yaşındaki çocuklar da buhran dönemindedir. iki buçuk yaş civarındaki çocuklar da buhran dönemindedir. Buhran dönemindeki çocukları tanıyalım, kendimizi ona göre ayarlayalım.
Evet, peki. Hocam biz bir yıl önce arabayla kaza yaptık. Kayınpederimizi kaybettik. Ee, ben o sırada okuyordum. Bazı arkadaşlar araba giderken okunmaz diyorlar. Doğru mu?
Niye okuyorum?
Çok böyle bir şey duyuyorum ben, biliyor musunuz? Arabada cevşen okunuyor. Arabada Kur'an okunuyor. Arabanın sarsıntı, araba kaldıramıyor Kur'an okumayı, kaza yapıyor diye. <laughs> Böyle şeyler duyuyorum. Öyle bir soru bu da.
Evet. Ben zaten şöyle, <laughs> Kur'an, ya biz, ben biraz okuyayım da Allah'a sığınayımdan çok, ben mesela ezberlerimi tekrarlarım, yolda olsun, otobüste olsun, boş kaldığım zaman
Evet. E, ayet-i kerime var. Onlar otururken, kalkarken, yatarken zikrederler diyor.
zikrederler. Zikrederler.
Yani
Yok yok, onun hiç ilgisi yok.
yani bu dostumuza hani şunu da söyleyin. Boş yere vicdan azabı falan da çekmeyin yani. Yazık size.
Yani hele adam kendini dikkatini okumaya verdi, bir de araba kullanıyorsa e, hiç yüklemesine gerek yok.
Evet.
Şoför özellikle dikkat etmesi gerekmektedir.
Evet. E, son sorumuzu da şey yapıp programdan çıkalım. Kayınpederiyle kayınvalidesi kavga ediyorlarmış. E, e, acaba onları bir aile danışmanına göndersek doğru olur mu diyor.
Şimdi e, bu neden kavga ediyorlar? Yaşlandıkça e, eskiden mesela hanımına çok baskı yaptıysa, hanımı da artık şimdi adam düşkün demeye başladıysa intikam al- alıyor olabilir. Olabilir yani onlar şeyle pek e, kendilerinin bu işi çözmeleri lazım. Eğer iş aşırıysa tabii gitmesinde fayda var.
Peki hocam.
Pe- peki de bir şey daha
Allah razı olsun. Son cümlemizi toparlayalım hocam. Konumuzla alakalı Euzu Besmele'yi hayata geçirmek, nasıl geçireceğimizle ilgili.
e, son cüm e, mesela bunlardan birisi e, şu ekrana geldi durdu.
Buyurun.
Çok güzel besmeleler geldi, levhalar.
Evet.
Siz hediye, tencere, tabak e, veya elma armut hediye edeceğinize bazı insanlara besmele hediye edersin. Güzel bir levha. Ben mesela elli sene önce birisine hediye etmiştim. Ziyaret ettiğim zaman görüyorum o besmele orada duruyor.
Hoşunuza gidiyor, mutlu oluyorsunuz.
Oh, hoşuma, hoşuma gidiyor. Hakikaten akrabalardan kime böyle buna benzer şeyler almışsam hep asılı duruyor.
Evet.
Rahmetli ablamın evinde hep şey vardı. Bir böyle levha almışım. Aşağı doğru sallanıyor.
Evet.
Bir kaşık büyüyecek. Büyüyecek bir kaşık. Bismillahirrahmanirrahim. Orada asmış duruyor. Bunlar güzel hatırlatmalar. Onu da söylemiş olalım.
Evet, peki hocam. Allah razı olsun. Hediyeleşmek de sünnet, güzel bir alışkanlık hatırlatmış oldunuz.
Ha, evet.
Evet değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın tekrar sizlerle görüşme ümidi ve duasıyla. Allah'a emanet olun efendim. Euzu Besmele'yi hayatımızdan eksik etmeyelim. Hoşçakalın.